Koç'tan EspressoLab'a destek. Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç ve Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Koç'un annesi Çiğdem Simavi, yerli ve milli markaları batırıp Türk ekonomisini kilitlemeye çalışan C H P'nin boykot listesinde yer alan EspressoLab'a giderek kahve içti. C H P lideri Özgür Özel, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasını protesto eden yüz binlerce kişiye yer vermediği gerekçesiyle medya kuruluşlarına boykot çağrısı yapmıştı. Listeye kahve zinciri EspressoLab da eklenmişti. Bir medya ağının parçası olmadığı halde boykot listesine alınan kahve zinciri, son günlerde ciddi kar etmişti. Boykot çağrısından sonra EspressoLab'in kurucusu Esat Koca da, "Biz siyaset değil kahve yapıyoruz. Neden boykot edildiğimizi anlamadık," demişti. Koca da, Instagram'da Çiğdem Simavi ile fotoğrafını paylaştı. Koca da paylaşımına, "Bugün EspressoLab'de değerli büyüğüm Sayın Çiğdem Simavi hanımefendiyi ağırlamaktan büyük mutluluk duydum," notunu düştü.